Item. TP girmişsin, yok oğlum ya. You Gragas tank no. Phase Rush girmişim, adam tank Gragas mısın diyor ya. Değiştir ESC'den tuşları.
Değiştirdim de bakacağım kanka ben oraya. Yine D'ye basacağım F yerine.
Bak a**ına koyayım. <laughs>
Ulan yapıyorsun. <laughs> Arada.
Rauf abinizle doğu giriyoruz chat. Kitapsız Murat mı gelmiş? Hoş geldin kardeşim. Bu ne ya? 10 mo koyacağım. Zaten hille oynuyorum. Zaten hili çekmişiz babacıklar. Evet YouTube, size Gragas'ın yeni yapılan bir Gragas eşeğini gösteriyorum. Şş, beni bırak. Beni bırak. Bu full cooldown kasıyorsunuz. Cooldown kastığında olayı anlayacaksınız. Cooldown'ları bir alayım. Aa, o tarz diyorsun ha. O al al o zaman, kafana indiririm varili. Al o zaman bunu da babacız. Onunla güçlü şampiyon ha laning'de. Rauf gank yok mu ya kanka?
Kanka şu an tam geliyordum biliyor musun? Ama mid'e geliyordum.
Rauf'um.
Ne oluyor lan mid'de?
Al a**ayım sana.
Öldürdüm kanka çocuğu. Şimdi biraz taksliyorum kanka bunu.
Tekse tekse. Gördünüz mü beyler bak. Cooldown'ları aldığında siz olayı göreceksiniz. Aha y**tim belanı. At o flash'ı.
Helal oğlum.
Tecrübeyi gördün mü? Bak tecrübeyi gördün mü? Şu gözlerin içine bak be. Benim tecrübemden bahsedin. Gözlerimin içine bak YouTube. Ve de ki harbiden abi tecrübe kokuyorsun. Koyayım. <laughs> Helal. Yürü koyayım Rauf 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 yürü.
Vur kanka buna. Bir anda.
Bunun çakalda flash var ama Rauf, uyandırayım seni. Şöyle flash atacağı yere bir Q, tamam.
Enti enti enti.
Gayet iyidir Rauf'cum, teşekkür ederim.
Tamam flash'ını aldık kanka. Bir daha geliyorum.
Ben bunu koyar iki tane çiviyi çakarım birazdan, sen rahat ol. Cooldown'ları çekmemiz lazım chat. Cooldown'ları çektiğimiz an Vampir Drakula'nın yarasaları gibi yapışacağız bu herife. Öyle ufak ufak poklar yapıyoruz herife. Hop, Phase Rush'ı aldık çıktık chat. Olay böyle. Phase Rush'ı vur çık vur çık. Phase Rush'ı koy çık şekli. Aha ben de senin koymayacak mıyım peki şimdi? Bana bunu söyle. Beyler int geliyor galiba.
Yapma oğlum. Biteriz. Tamam. Enti enti. Enti diyoruz. Enti diyoruz. Moral bozmaya gerek yok.
Bak masaya yumruğu koyacaktım da şu kamerasına acıyorum. Şu kameraya acıyorum, yoksa bu masayı var ya anasını avradını indiririm. Ama kameraya acıyorum işte. Flash atmıyorum, adam Elvin F yazıyor Ersin dayı, gördün mü? <laughs> Leşman ragası yaptık harbiden. <laughs> Harbiden bu nasıl YouTube videosu, küfür kıyamete bağladık yine ya. Şöyle ben bir wave'i şöyle bir üstüme alayım.
Ne yapıyor kanka sana? Hayırdır der gibisin.
Babacık hadi hadi uğraştırma beni. Aa lan salağa bak. <laughs> Beyler o dan.
Helal. Nice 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 nice.
Yat oğlum aşağı. Şurayı da bir pushlayıp buradan olup gidelim değil mi chat? Yanlışlıkla ulti attım, Kur'an çarpsın. Parmağı abi, fat fingers, fat fingers. Parmağa baksana. Şu parmağa bir bak. Parmağa bak. Bir de gel klavyeye bak. Koyayım. Şimdi hayal edin. Şu tuşu E'de E'ye basarken bak böyle oluyor. Anladın mı? Şu model. Normal yani, anladın mı? <laughs> Benim hani ona bastığım an sizin bana abi aynen fat fingers hani yapacak bir şey normal bir şey gibiymiş gibi hani karşılamanız lazım, anladın mı? Size aşağı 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 yazmayın yani. Gel şuna bir atla da ben de atlayayım. <laughs> Al al. Tamam. Cooldown'ları kasıyoruz. Ben size olayı göstereceğim. Olayı göreceksiniz. Olayı gördüğünüzde de çok şaşıracaksınız arkadaşlar. Bak hop hemen uzuyoruz. Poku koy çık. Bak bir daha gelecek aynı combo. Bakalım o zaman ne yiyecek bu 10 salağa. Bak görüyor musun? Koy çık koy çık. Ne oluyor?
Kapat lan oyunu.
<laughs> Rauf adamları indirmişsin. Anladın mı bak? Gördün mü chat? Taktiği kesoladın mı sen orada? Bak bir daha geldi mesela. Onun
Arkanda arkanda.
Vuuu yapacak şimdi o. Tak. Hop. Hop.
Kanka geliyorum ama.
Oy. Zınk bak.
Hey, helal.
Şeyi gördün mü bak. Tık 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 tık. Hemen doca doge hesabı. Rauf yok mu ya bir şeyler?
Kanka hemen kırmızıyı alıp uçuyorum sana.
Rauf'um ne kırmızısı, adamlar geri kesiyorlar beni.
Kanka. Bak aman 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 ke. Bekle. Bekle oğlum, ölme.
Rauf kanka nasıl ölmeyeyim ya?
Kanka ölme. Ölme. Panky.
Kanka gel diyorum, red'i alıyorum diyorsun Rauf.
Abi satma ama bak. Satıyorsun bak ama. Kanka satma bak, satıyorsun.
Yaptığın ayıptır, kardeşini ölüme terk ettin ya.
Yapma bak.
Aha, aha. Kanka dayan geldim. Ananı s**eyim.
Ağzım kanka.
Ne yaptı lan herif sana öyle Rauf?
Dayanamadım.
Komboyu izleyin beyler. Komboyu izleyin şimdi. Bak koydun çıktın, koydun çıktın bak. Bak hemen şunun yanına geldin. Bir daha aynı komboyu yapıyoruz. Uzun takaslardan kaçınıyoruz. Adam minyona geldiğinde hop bir daha aynısını yaptık. Olaylar bundan ibaret. Bak vur çık vur çık. Cooldown giriyorsunuz rünlerden de. Cooldown eşyaları da alıyorsunuz. Vur çık şekli.
Aha.
Aha, aha. Şöyle geliyorum.
Ona değil, ona değil Rauf.
Beni bilmiyor. Beni bilmiyor. Kime giriyoruz kanka? Buna mı giriyoruz?
Aynen. Var mı ulti?
Var.
Tamam, temiz. Buna da belki. Sen bir dön bakayım. Renekton eşyalı eşeği gelmiyor kanka.
Ben bir dönebildim sadece.
Eşyalı eşek Renekton gelse ya iyi, Talon'u öldürdük ama. Fena değildi yani. Bak adamın kulesinin altına girip çıkma yapacağım chat. Bak girdim çıktım adama, anladın mı? Ver kodeksi de. Yalnız oraya gidersen var ya onları koymadan gelmem Rauf.
<clears throat> Kanka ekranımda double kill yazıyor bak. Ekranımda double kill yazıyor şu an.
Rauf onları koymadan gelmem kanka. Sen bir uç. Bak.
Helal. Double kill yaz demiştim. Helal oğlum lan.
Double kill ananı.
Bu ne? Koşuyorum kanka sana.
Şunu da alayım da. Tamam.
Çok iyi oğlum. Heal işe yaradı. Heal işe yaradı. Geliyorum. Talon da sana geliyor. Aha.
Aslan. Aha oynarız buraya.
Sen hayırdır lan benim pankimi mi vuruyorsun oğlum sen hayırdır? Ha?
Helal baba, Art Smurf'luyoruz ya Rauf. Art Smurfing.
Helal oğlum helal. Aldım double buff'ı da. Bas oğlum kuleye bas. Sen neler diyorsun ya?
Oradan kuleyi de aldık mı?
Cool guys don't look at explosions diyorsun ha?
Aynen öyle. Ne o? Ne dedin anlamadım kanka ama aynen öyle.
Kanka cool insanlar yani patlamaya bakmaz.
Ha.
Hani arkasında böyle filmler olur yani parka patlar ama bu adam yürümeye devam eder falan böyle, anlatabiliyor muyum?
Ya cool insanlar adamın iki tane. Ha tamam. Pardon, biz biraz cahil olduğumuz için o öyle şeyler deyince.
Estağfurullah kardeşim.
Aha. Gel oğlum babana. <laughs> Renekton'un kucağına attım adamı Johnny. Ananı koyayım. <laughs> Hop. Renekton'un kucağına fırlattım. Wolf'un bu hayırdır kanka?
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Hop.
Ah.
Hop.
Yapma helal. Ölmedin ölmedin.
Öldüm.
As. Bir anda. Hadi sikeyim.
Ananı <laughs> kanka minyonlar kuleye yapıştı sandım. Enti enti.
Enti enti enti.
Okul bahçesinde bir gün geziyorum. Sage. Rauf. Dur nereye gitti? Hoca çağırdı, Mehmet Ayı buraya gel. Buyurun hocam dedi. Çıkar kalem. Belimden 7.65'i çıkardım. Dedi çıkar defter.
As.
Mahkeme kağıtlarını çıkardım. Dedi çıkar harita. İşte güzelim. Orada senin benim vücudumda bıraktığın 3-5 jilet yarası var ya, işte onları çıkardım. Hoca dedi bunlar ne? Hocam 3-5 jilet yarası. Sanki sanarsınız ki psikopatın Allah'ı. Ama bilmezsiniz ki o 3-5 jilet yarası ela gözlü sevdiğimin hatırası. Sage çal keke çal.
<laughs>
Yumurtanın sarısı yere düştü yarısı.
Enti, enti. Adamlar 5'lermiş. Paramparça oldu.
Görümcem verem olmuş kaynanana darısı. Çal keke çal.
Çal keke çal.
Havada uçar teyyare, burada biter avare.
Helal oğlum lan sana.
Yokluğumun kıymetini bilmeyene.
Aman.
Devam et. Çal keke çal.
Kaçsam kaçardım da. Kaçasım gelmedi.
Sen orada hakikaten.
Kaçasım gelmedi kanka, biliyor musun? Her mevzu konuşarak çözülseydi ormanın kralı aslan değil papağan olurdu. Rauf'um hayırlı yayınlar.
Vay, bak o çok iyiymiş.
Eş ulti atsana eşşoğlu eşek. Ulti at.
Döndüler.
Ulti at. Ulti at. At ulti. Atmıyor musun? Suratına tüküreceğim de ondan anlamazsın diye korkuyorum, biliyor musun? Suratına tükürürüm de eş senin. Ya Rabbi şükür dersin sen ya. Eş yani eşeğe oğlu eşek. Ulan yine Cem Yılmaz'a bağladık bugünlerde de ya. Ya şu sen de şuralarda bir sağda solda bir şey mi baksak Rauf? Gel bakayım.
Kanka olur. O arkadan gördü bizi çocuk.
Ben... Ah.
As. Ay kurtaramadım seni kız.
Kaç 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 Rauf. <laughs> Rauf kaç.
Öldük mü? Bir anda galiba.
Vallahi olur. Bir anda bir anda yatış.
Tamamdır.
Bir anda.
Kanka sana bir şey diyeyim mi?
Ha.
Shyvana var ya Shyvana. Shyvana'nın Q'su puh diye tükürüyor ya.
E lan o.
1118 vurdu kanka. Puh yaptı herif ya bildiğin.
Yapar kanka. O şay AP şayvanı öyle kanka. Ulan R çıktı mı?
Ay.
Oy öldürdüm öldürdüm. Yeah abi harbiden küfürsüz yayın ya, küfür etmiyoruz ki zaten işbin avcı. Yani bizim küfür ettiğimiz dakikalar çok nadir olur. Kanka bir anda bunlara girelim mi? Rauf. Kanka son perde Rauf.
Kanka çok çok geç açıyor bu herif ya ultiyi.
Rauf son perde. Son perde Rauf. Koyayım lan aha. O da öldü.
Öl lan.
Bunu oynarız ya.
Onun. Paramparça oldum ben, kaç kanka, çok vuruyor. Bak tükürüşe bak Allah.
Dojladım Allah'tan da.
Oğlum çok iyisin bak. Sana bir şey diyeyim mi?
Bu sefer.
Helal.
Aha. Al bunun suratına.
Enti, enti.
Enti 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 kanka.
Kuleyle bir araya getirdin kanka onu.
Kişi sala.
Verdim arkadaşlar.
Ulan herif nereye gitti? Tak göbeği aldım ağzına. Oğlum fena smurfliyoruz ha. Uza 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 uza.
O TP geliyor kanka.
Daha bu dakikadan sonra o diğer şunu da satıyorum ki chat zaten %45 cooldown'a ulaştık sayılır, anladın mı? Rünlerden hani level cooldown girdiğim için yekten yekten geliyor. O yüzden ona ihtiyaç duymuyoruz.
İnanılmaz, adamın kaçtığı canı gördün mü ya?
Tamam, o da öldü.
Çok iyi. Tam yürüyordum oraya, biliyor musun?
Bunlarla ama fightlarız ha. Fightlarız fightlarız. Oğlum o ne ya? Aha. Aha. Tam çıkışına yalnız ha. Hadi be. Ananı şeyi vursam Phase Rush çalışacaktı chat. Çık lan, çık çık oradan.
As.
Ananı buğa bak. Talon geliyor beni geliyor ha Talon. Çıktım çıktım. Hadi gidelim. Rauf oyun sana bakıyor ona göre.
Güzel.
Aha güzel güzel. Rauf bir flash'tan falan Kai'Sa'ya direkt atlayabilirsin kanka, şakam yok. Öldü.
Kanka sen yeter ki iste be. Sko lan.
Buraya da buraya da.
Yetişemedim.
Onu ne oluyor lan?
Dur damage'e bak. Paramparça oldu.
Yürü yürü Drake'i alalım.
Onun mu?
Tokat gibi vurdu ha. Ananı çalacak.
Kanka sen rahat ol. Stomage miyim ben ya?
Ha o da öldü. Ha oy.
Let's go. <laughs> Hey.
Ay. Oy. Aha.
Aha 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 bakayım. Yok, Renekton gelmedi, öldük işte kanka.
Gelmiyor kanka, bilerek yapıyor. Adamın vurduğu damage'e bak.
Gitti kanka, Renekton oraya giderse böyle olur.
Lan am.